Hello. Selamlar. Şimdi diyeceksin ki abi sen burası neresi? Neredeyiz biz böyle? Ben de sana şöyle açıklayayım sayın izleyicim. Şimdi etrafında gördüğün her yer aslında burası Bulgaristan Plovdiv. Küçük bir etkinlik için buraya geldim ve burada da her şeyi tanıtmak istedim aslında sizlere. Şu an bilmiyorum kamerayı, yani arka kamerayla çekiyorum. Yüzüm yakında olabilir, uzakta. Çok umursamıyorum o yüzden. Devam edelim. Burası Central dediğimiz bir yer. Şu karşı tarafta hemen şu ileride ağaçların orası Central Park olarak geçiyor. Ve her yer aslında oldukça güzel burada. İnsanlar bayağı sıcak. Burası hiçbir şey, shitty place. Burası en işlek caddelerden bir tanesi. Ve biz de şu an orada yürüyoruz. Bagajımla birlikte. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bizim canımız sağ olmasından yanayım. Böyle bir video çekmek istedim. Çok eğlenceli olacak. Bakın şurada bir tane exchange var. İnsanlar geçiyor tabii her zamanki gibi. Yapacak bir şey yok buna da biliyorsunuz. Ama oldukça eğlenceli buralar. Nasıl eğlenceli? Çok fazla gece kulüpleri var. Bulgar insanları çok fazla eğlenceyi seviyorlar. Ya tabii ben de çok seviyorum ama sanırım bunun Bulgarlıkla bir alakası yok. İnsanları sıcakkanlı dediğim gibi. Say hello to my friend Ivo.
Hello, guys. <laughs> How are you?
<laughs> I guess they're okay. <laughs> <laughs> Dediğim gibi böyle yerler var.
Yeah.
Costa Cafe.